Olayları sonra başka bu yani burada size çok büyük iş düşüyor.
Başkanın ama bu bir siyasi olaydır diye açıklama yaptı. Gel gelmez.
Evet.
Hayır hayır. Şimdi o şimdi tamam
Salih Bey öyle dedi.
Salih Bey net bir açıklama yaptı.
ben bak ben Ocak Başkan Vekiliyim. İl Ocak Başkan Vekiliyim.
İlin mi?
Evet. Şimdi sizden ricam yani çünkü Allah göstermesin. Bu basit bir olay değil.
Tabii hadiseyi yayacak, kaşıyacak şeyler olmamalı.
Sizin yazacağınız şeye göre bunlar daha değişik boyutlara geçer.
Yani burada size çok büyük görev düşüyor.
Hele şu andaki görüyorsunuz yani Türkiye'nin şu andaki konumunu siz hepiniz biliyorsunuz. Orada bomba patlıyor, burada patlıyor.
Peki reis ne yazalım? Tamam, siyasi bir amaç yok.
Yani e, failleri şu an sabotaj var.
Ne yazalım? Sabotaj var. Tamam.
Failleri şu anda belli değil.
Aranıyor.
Araştırılıyor. Emniyet tarafından ha, bir aile ocaktan bilgi verilecek.
Aranıyor. Yani şu kelime mi önemli? Siyasi bir boyutu yok.
Yok.
Tamam.
Yani çünkü Allah göstermesin. Zaten Türkiye şu anda bir kaosta.
Ben sizi çok iyi anladım.
Yani birileri karıştırmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Yani çünkü tutabileceğimiz insanlar var, tutamayacağımız insanlar var.
Şimdi şu olay da Kocaeli'de çok büyük bir olay patlatır yani. Evet.
Anlatabiliyor muyum abi?
Şimdi ben bak çocukları zor tutuyorum.
Abi tutamayacağımız insanlar var yani.
Bulalım bilmem ne yapalım diye ama Allah